Tarih için yani yüzyıl yazmak için gerekli Roma rakamları. Roma sayıları için gerekli rakamlar 1, 5 ve 10'dur. Roma sayıları nasıl oluşturulur? 1'den 2 ve 3, 5 ve 1 kullanılarak 4, 6, 7 ve 8, 10 ve 1 ile 11, 12, 13, 10, 5 ve 1 ile 14, 15, 16, 17, 18, 10 ile 20, 30, 10 ve 1 ile 19, 20, 21, 22, 23, 15 ve 1 ile 24, 25, 26, 27, 28, 10 ve 1 ile 29, 30. Bir de bunların yüzyıl olarak söylenişi 1. yüzyıl, 3. yüzyıl, 5. yüzyıl, 10. yüzyıl, 15. yüzyıl, 18. yüzyıl, 23. yüzyıl gibi söylenir. Yüzyıl hesaplama, yüzyıla asır da denilir. Yüzyılların sınıflandırılmasına milat yani başlangıç dikkate alınır. Hazreti İsa'nın doğumundan önceki yıllara milattan önce ya da İsa'dan önce, sonrasına da milattan sonra ya da İsa'dan sonra denilir. Yüzyıl kavramı sonu çift sıfır ile biten bir yılda başlar. Örnek 300, 1000, 1900, 2000 gibi ve yüzyıllık dönem anlamında kullanılır. Bu kavram 16. yüzyılda yani 1500'lerde ortaya çıkmıştır. Örnek 2000 ile 2100 arası 100 yıllık bir dönemdir. Yüzyıllar Roma rakamları ile gösterilir. Yüzyıl hesaplamalarını görelim. Tarih 1 ve 2 basamaklı sayıdan oluşuyorsa 1. yüzyıldır. 0 ve 99 arası 1. yüzyıldır. 1, 5, 9, 20, 97, 99 yılları 1. yüzyıldır. 3 basamaklı sayıdan oluşan tarihte ise yüzler basamağına 1 eklenir. Örnek 100 2. yüzyıldır. 1'e 1 eklenir, 2. yüzyıldır. 210 3. yüzyıldır. 2'ye 1 eklenir, 3. yüzyıl olur. 999 tarihi 10. yüzyıldır. 9'a 1 eklendiği zaman 10. yüzyıl olur. 4 basamaklı sayıdan oluşan tarih ise binler ve yüzler basamağındaki sayılar 2 basamaklı kabul edilir. Sayıya 1 eklenir. Örnek 1000 11. yüzyıldır. Burada 10'a 1 eklenir, 11. yüzyıl olur. 1176 12. yüzyıldır. 11'e 1 eklenir, 12. yüzyıl olur. 1453 15. yüzyıldır. 14'e 1 eklenir, 15. yüzyıl olur. 2021 tarihi 21. yüzyıldır. 20'ye 1 eklenir, 21. yüzyıl olur. Yüzyılların bölümlenmesi: bir yüzyıl iki yarıya, dört çeyreğe ayrılır. Örneklerini görelim. Örnek 1453'teki İstanbul'un fethi 15. yüzyıldır. Şimdi onu tablo üzerinde görelim. 15. yüzyılın, İstanbul'un fethi 15. yüzyılın ikinci yarısının 3. çeyreğindedir.
Milattan önceye baktığımız zaman yine milattan önce 15. yüzyılın 15. yüzyılın birinci yarısının ikinci çeyreğindedir. 1176'yı ele alalım. 12. yüzyıldır. 1176 12. yüzyıldır. 12. yüzyılın ikinci yarısının dördüncü çeyreğindedir. Şimdi devam edelim örneklere. 23 senesini alalım. 23 senesi birinci yüzyılın birinci yarısının birinci çeyreğindedir. Birinci çeyreğindedir. Milattan önce 23'ü alalım. Milattan önce 23 tarihini alalım. O da milattan önce birinci yüzyılın ikinci yarısının dördüncü çeyreğindedir. 125 tarihini alalım. Milattan önce 125 tarihini alalım. İkinci yüzyıldır. İkinci yüzyıl olur. İkinci yüzyılın ikinci yarısının ikinci çeyreğindedir. İkinci yüzyılın ikinci yarısının ikinci çeyreğindedir. 125 yılını alalım milattan sonrayı. O da ikinci yüzyılın birinci yarısının ikinci çeyreğindedir. Şurası 125 tarihi ikinci yüzyılın birinci yarısının ikinci çeyreği. Şurası. Evet. Diğer bir daha görelim milattan önce 125 yılını. İkinci yüzyılın ikinci yarısının üçüncü çeyreği olur. Evet. Bilgi olarak görelim şimdi. Milattan sonraki tarihlerde milattan sonra şeklinde söylenmez. Yani mesela 1453 tarihi 1453 şeklinde söylenir. 1071, 1071, 2000, 2000 tarihi şeklinde söylenir. Milattan sonraki tarihlere milattan sonra denilmez. Milattan öncekiler için milattan önce kavramı kullanılır.